Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekran kartı kaç GB RAM'i var, nasıl öğrenebilirim, sizlere bugün onu göstereceğim. CPU Z diye bir tane uygulama var. Ben aşağıda linkini vereceğim, oradan indirebilirsiniz. Bu şekilde açıyorum. Aç diyorum. Bu şekilde. Evet, aç diyelim. Bu şekilde açılıyor. Açılsın. Açıl açıl açıl. Bu şekilde. Tamamdır. Açıldı. Buradan işlemci bu şekilde. Bizim bakmamız gereken şey ekran kartının modeli bu şekilde. Burada ismi yazıyor. Burada kodu falan yazıyor. Ondan sonra burada hızı yazıyor. 1199 MB hızı var. 879'a düştü şimdi. Değişiyor bu sürekli. RAM'ini göstereceğim. RAM'i bu şekilde. Memory diye bir şey yazıyor. Hemen burada 512 MB yazıyor. Yani 500 MB RAM'i var. Burada bitini göstereceğim size. Hemen en altta da 64 bit yazıyor. Bu şekilde buradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek